Arkadaşlar, tek videoda birkaç konuya cevap vereceğim. Öncelikle buradaki hareketli parçamızı biliyorsunuz. Onun hareketli olmasının sebebi, bakın bu kapıyı açtığımızda rüzgarda vurduğu zaman burayı kırmasın. Ondan esnek. Bu bir. İkincisi, gösterge beynim arızalıydı. O garantiden değişti. Üçüncüsü, radyatör hortumlarım sürtüyordu biliyorsunuz. Serviste ne yapıldı? Serviste panjura ayar yapıldı. Şu iki ara, yani kapı ile panjurun şu burada görmüş olduğunuz ara 1.7 santim 17 milim olması gerekiyormuş. Benim burası düşüktü. Ne yapıldı? Hemen onu da göstereyim. Ustamız şu civatayı gevşeterek zaten gördüğünüz gibi izi var. Panjurumuzu biraz öne aldı. Şu anda iki tarafında ölçüsü 1.7 santim 17 milim. Yani 1.7 santim. Bu hortumdaki aşınma nedeniyle araç garantili. Önerileriniz için teşekkür ediyorum. Araba garantili olduğu için kendim ekstra bir işlem yapmadım. Parça garantiden değişeceği söylendi servisten. Şuradaki aşınmayı da zaten biliyorsunuz. Far ayarı. Far ayarım bozuktu sol tarafın. Şurada panjurun içinde görmüş olduğunuz iki adet delikten, hangi tornavida başı kullandı ustamız bilmiyorum ama yıldız mı artık alyan mı tam bilmiyorum onu. Şu iki delikten far ayarını yaptı ustamız. Far ayarı da o delikler kullanılıyormuş far ayarı yapılırken. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Kazasız belasız sürüşler. Mengerler Samsun servisine de ekibine de teşekkür ederim.